Günlerim uyuyarak geçiyor. Bu dünyaya çocuk getirmek istemiyorum. Ama endişeliyim aslında. Kızım olsun baleye yazdırayım onu, şöyle olsun böyle olsun diye hayaller kurarken anne babası ayrı olan bir çocuktum. 3 yaşındayken ayrılmışlardı. Mutluyuz. Abi moduna girmiş bir çocuk. Anne acı yeme, kardeşimin ağzı yanar.
Hoş geldiniz.
Herkese yeniden merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Aslında çok daha önceden çekmem gereken bu videoyu yeni çekebiliyorum. Çünkü hiç fırsatım olmadı açıkçası. Günlerim uyuyarak geçiyor. Ve işte kötü günlerden geçiyoruz ülkecek, hatta dünyaca. O yüzden bu videoyu aslında böyle çok daha neşeli bir şekilde çekmek isterdim. Zaten ilk çektiğim zaman, çekmeye çalıştığım zaman daha pozitifti enerjim. Şu an biraz daha düşüğüm ne yazık ki. Çok uzun zaman geçti yani. Şu an mesela 29 hafta 6 günlüyüz galiba. 5 gün mü 6 gün mü? Bakalım. Bu akşam dışarı çıkacağımız için bu kadar süslüyken hazır kameranın karşısına geçeyim dedim. Öteki türlü bir türlü fırsat bulamıyordum. Çünkü gerçekten hiç enerjim yok. Hayat <laughs> enerjim yok. 29 hafta 5 günlüyüz şu anda. Aslında şöyle söyleyeyim, hani bu dönemde yani çocukken, ben ergenken, küçükken daha böyle bohem ve entelektüel kadınlar vardır bilirsiniz belki. Şey derlerdi hep, ama bundan yıllar önce, 10 yıl belki 20 yıl önce hep duymuşumdur. Bu dünyaya çocuk getirmek istemiyorum derlerdi. Hiçbir zaman anlamazdım onları ve bencillik olduğunu düşünürüm. Çünkü benim hep çocukluktan beri içimde böyle bir anaçlık ve hep sürekli bir anne olma hayalim vardı. Büyüyünce mutlaka çok iyi bir anne olacağım diye düşünürdüm. Böyle düşünürken, böyle düşünen insanları <laughs> gördüğüm zaman da işte bu dünyaya çocuk getirmek istemiyorum diyen insanları hiçbir zaman anlamıyordum. Çünkü aslında dünya nasıl bir yerdi ki hani? Bu çok da benim irdelediğim ya da farkında olduğum bir durum değildi. Ama şu an yaşadığımız dünyaya baktığınız zaman o kadınları çok çok iyi anlıyorum. Neden böyle söylediklerini de çok iyi anlıyorum ve zaten bu tarz <laughs> düşüncedeki kadınlar çoğaldı bence. İlk bir tane çocuğumuz var zaten hala hazırda yani. Çok şükür sağlığı her şey yerinde. İkinci bir çocuk fikri açıkçası şu anda yoktu aklımızda. Hem pandemi var, işte bir salgınla boğuşuyoruz. Ne olduğu belli değil. Aşı çıktı ama işte bir o kadar aşı karşıtı var. Hala vakalar yükseliyor. Bir türlü kurtulamıyoruz. Hani ne olacağı belli değil. Sürekli mutasyon geçiriyor filan. Hani ne olacağımız belli değil. Bu dönemde hakikaten en saçma bir dönem aslında.
Hamile kalıp çocuk doğurmak için. Bir yandan dilim varmıyor ve bunu yani duyduğumda inanmak istemediğim şeyleri şu anda söylerken bile çekiniyorum açıkçası ama yani çocuk tecavüzcüleri, pedofiller, yani bunlar artmış durumda ya da daha çok göz önüne çıkıyor. Bilmiyorum, daha çok haberimiz oluyor. Bilmiyorum ama bu kadar pisliğin ortasına bir çocuk getirmek gerçekten akıl kâr <laughs> değil gibi geliyor bana. Gerçekten böyle düşünüyorum. 29 haftalık hamileyim ve böyle düşünüyorum. Yani saklayamam, gizleyemem düşüncemi. Bir yandan da tabii şey düşünüyorum, hani belki bizler bilinçlenirsek, bizler güzel, iyi çocuklar yetiştirirsek. Mesela şu anda doğayla bir savaşımız var. Biz aslında çocukken okulda doğayla sevgi içinde yetiştirilmeye çalışıldık. Ama yine de birçok zararımız var aslında doğaya, çevreye, dünyaya. İşte küresel iklim, küresel ısınma, mevsim değişikliği. Ya bir sürü şeyle boğuşuyoruz şu anda. Yangınlar, seller, yani şu anda gerçekten gündem çok şey içinde. Ben geceleri mesela nerede ne oluyor diye bakmaktan uyuyamıyorum. Öyle bir dönemdeyiz ve bu dönemde dünyaya bir çocuk getirmek gerçekten bence akıl kârı değil ama oldu bir kere, yapacak bir şey yok. Tabii ki de mutluyum bir çocuğum daha olacağı için ama endişeliyim aslında. Olay bu, hani bu kadar bunu söylüyorum ama endişeliyim, tek şeyim bu. Çünkü ekonomik koşullar çok değişiyor. Çok çok değişti. Yani eğitim sistemi çok saçma sapan, affedersiniz ama yani. Her şey çok saçma. <laughs> Ve bu dünyaya bir çocuk getirmek o da saçma. Gerçekten hani diyorum ki bir kızım olsun, baleye yazdırayım onu, şöyle olsun böyle olsun diye hayaller kurarken gerçekten geçenlerde şeye baktım. Aikido kursuna ne zaman başlar? Savunma sporlarına ne zaman başlayabilir? Hangi yaşta başlayabilir? Gerçekten bunu düşünecek şeydeyim, kıvamdayım. Biraz böyle hamilelikle ilgili böyle hormonlarımın ve duygusallığımın böyle depreştiği zamanlardan dolayı da böyle düşünüyor <laughs> olabilirim ama gerçekten böyle düşünüyorum. Şu anda hani mülteci sorunları, işte ne bileyim, hani bir sürü sorun var. Hepimiz bunları biliyoruz. Bunları görmezden gelemeyiz. Hayat toz pembeymiş gibi davranamayız. Ne yazık ki hani böyle ona güzel odalar hazırlamakla, işte ne bileyim ona güzel ciciler almakla bitmiyor. Bir çocuk doğurmak çok kolay, en kolay şey. Bunu sokaktaki hayvanlar da yapıyor. Ve biz hayvanların nesli tükenirken, daha onları bile koruyamazken sürekli ürüyoruz yani. Böyle bir dünya ne yazık ki. Ama işte dediğim gibi ben araştırıyorum, ne yapabilirim, elimden ne gelir, daha az mı tüketmeliyim, daha çok mu dikmeliyim, hani ne yapmalıyım diye ben bunları araştırıyorum ve çocuklarımı da bu şekilde yetiştirmeye çabalayacağım açıkçası. Bilmiyorum, bunları hani yapacağım edeceğim demek kolay ama nasıl yaparım? Bunları demek ve takip etmek istiyorum. Bu şekilde çocuklar yetiştirmek istiyorum. Başka türlü gerçekten doğaya hiçbir faydası olmayan insanlar olarak sürekli ürüyoruz açıkçası ve bu tüketimi artırıyor ve yok ediyoruz yaşadığımız yeryüzünü. O yüzden ya gerçekten çok tuhaf bir şeydeyim. <laughs> Duygu, ruh hali içindeyim. O yüzden geçeceğim bu kısımları.
mı? Mesela böyle başlamak istedim ama videoya. Şimdi ikinci çocuk fikri şöyle aklımızda yoktu. Şöyle vardı, işte bir önümüzü görelim, bir pandemi bitsin, bir bakalım ne oluyor, ne ediyor. Biraz işte Demir birazcık büyüsün, okula başlasın, ondan sonra onun bir kardeşi olsun istediğimiz için evet bir çocuk daha yapabiliriz. Açıkçası bir de şöyle söyleyeyim, gerçekten multimilyoner falan olsam 5-6 tane çocuk yaparım, onları çok güzel okuturum, şey yaparım falan filan. Ama öyle değilim ne yazık ki ve eğitim sistemine baktığın zaman, okul fiyatlarına baktığın zaman kolay bir şey değil bu. İkinci bir çocuk fikri o yüzden bizim için bayağı bir raftaydı. Gerçekten sürpriz oldu. Sürpriz olunca da buna kendimizi hazırlamaya karar verdik ve hani gerçekten bu arada mutlu karşıladık. Hani şeyde değildik. Şu an benim konuştuğum kadar depresif değildik. Psikolojik durumumdan bahsedeceğim. Ben tam hamile kaldığımı öğrendiğim zaman aslında hem psikiyatrist hem de psikoterapi görüyordum. Yani hem ilaç kullanıyordum hem de terapiler görüyordum. Bunun sebebi aslında neden oraya gittim, neden gittim bir psikiyatriste? Ben normalde ağrı kesici bile kullanmayan bir insanım. Neden gidip doktor bana ilaç yaz, beni iyileştir diye yalvardım, onu anlatacağım. Çünkü artık çocuğuma bağırmaya başladım. İşte ne bileyim onun bakımını aksattığımı hissettim. Ona yanlış davranıp da onun ilerideki yaşantısındaki psikolojisini etkileyeceğimi falan böyle düşünüp zannedip hakikaten ciddi sıkıntılar yaşayıp kendi içimde de kendimle de yaşadığım küçük savaşlardan dolayı gerçekten kendimi psikiyatriste attım ve tesadüfen gittiğim en yakın hastaneden bir psikiyatrist buldum araştırıp ve tesadüfen gittim. Hem kendisi psikiyatrist hem de psikoterapist aynı zamanda. Şansıma böyle bir şey oldu ve aslında olayların ne olduğunu biz çıkardık ortaya, yani ufak tefek. Hamile kaldığım için ara verdim, bir de taşındığımız için çok uzağa. Tekrar devam edeceğim en kısa zamanda bu arada. Çünkü gerçekten bana iyi gelebilecek bir şey. Şöyle söyleyeyim, şu anda yaşadığım bütün sıkıntılar, çocuğumla da ilgili olan, evliliğimle de ilgili olan bütün sıkıntılar benim çocukluğumda yaşanmış şeylerin ortaya çıkmasıyla kaynaklanıyor. Travmaların ya da işte ne bileyim ufak tefek duygu bozukluğunun şeyleri. Anne babası ayrı olan bir çocuktum. 3 yaşındayken ayrılmışlardı. Bunu çocukken çok dert etmiyordum açıkçası ya da dert ettiğimi zannetmiyorum şu an. Bölük pörçük bir çocukluğum oldu açıkçası. Çocukluğumu çok net yaşadığımı söyleyemem. Ne yaşadığımı da çok hatırlamıyorum. Hafızam silik bir vaziyette. Ama tabii işte bu şekilde büyümenin vermiş olduğu işte anne baba eksikliği, bir aile kavramının olmaması, İşte doldurulamaz o boşluklar bende şu anda ortaya çıkan şeylere sebep olmuş aslında. Çünkü gerçekten hiç kafama takmazdım anne babamın ayrılığını. Çünkü zaten çok hani sevgi dolu bir evde büyüdüm. Anneannem, rahmetli dedem, dayım, teyzelerim. Yani gerçekten sevgi ve şefkat içinde büyüdüm. Bana hissettirmediler hiçbir şekilde. Ama şimdi baktığım zaman anne olunca bunun farkına varıyorum ki bazı şeyler zor düzeltilebiliyor. Hiçbir şey düzeltilemez ama bazı şeyler zor düzeltilebiliyor. Baktığım zaman gerçekten çocukken yaşadığım bir ufacık bir şeyi bile şu anda nasıl büyük bir sorun haline geldiğini görebiliyorum. Bu yüzden aslında Demir'le de beraberken, yalnızken, ikinci çocuk daha yokken şeyi fark ettiğim an, işte ben ona bağırmaya başladığımı, neden sinirlendiğimi, çözemediğimi anladığım an, işte çocuğumla iletişimimin bozulmasından korktuğum an kendimi psikiyatriste attım. Gerçekten çünkü ben iyi olmazsam iyi bir çocuk yetiştiremem. Bunu her zaman, buna hep inandım yani. Böyle söylerler ve gerçekten bu doğru. Ama ben mutluysam, ben pozitifsem bunu çocuğuma da bir şekilde yansıtıyorum. Onunla geçirdiğim vakit de bunda etkili oluyor gerçekten. Verimli vakit geçirebiliyorum, kaliteli zaman geçirebiliyorum. O yüzden psikiyatriste gittim. Baktık, çözebileceğimiz şeyler vardı, çözemeyeceğimiz şeyler vardı, başka yollara başvurmamız gereken şeyler vardı falan filan derken, bu arada bu çok büyük sıkıntılar değil benim söylediğim şeyler. Ufak tefek ama şu andaki hayatımı etkilediği için üstüne gittiğim şeyler. Neyse, çok hani o konulara girip şey yapmak istemiyorum. Bu arada hani bunu duygusal olarak algılamayın sakın. Bu çok normal bir şey. Ve ben çocukken de bunu çok iyi anlıyordum. Anne ve babama baktığım zaman ikisi de birbirine göre insanlar değillerdi zaten. Nasıl bir araya gelip evlenip çocuk yapmışlar hiç anlamış değilim. Ve bunu çocukken de farkına varmıştım. Çünkü bakıyorum annem hiç babama göre bir insan değil, babam hiç anneme göre bir insan değil. Aslında gözlem yeteneğim de birazcık hani buradan fazlasıyla oluştu. Çünkü insanları sürekli gözlemliyordum. Şu an o kadar gözlemlemiyorum. Bu bariz bir şeydi. Onların birbirine göre olmadığını, zaten bir arada olsalardı da asla anlaşamayacaklarını ve bizim zaten mutsuz olacağımızı ben çocukken anlayabiliyordum. O yüzden aslında az yara aldım ve doktorum da zaten söyledi. Kendi kendini tedavi etmişsin sen hani. Çünkü ben söylüyordum hani içimde bir şey yaşadığım zaman hemen yazıyordum. Çocukken çok yazardım işte ergenken falan böyle hep yazıya dökerdim derdimi. O şekilde rahatladığımı fark ettim. İşte geçen yıl bilgisayar ilk aldığımız zaman böyle tuşlarına basmak çok hoşuma gitmişti ve o zaman da böyle bir şeyler yazmak istemiştim ve başlamıştım bir şeyler yazmaya ve o an yazdığım şeyleri suratıma çarptı. Aslında içimdeki şeyleri yazıya dökünce gerçekleri görebilmiş oldum. Bu da bir etkendi benim psikiyatriste gitmem için. Neyse işte ya bir çocuk yetiştiriyorsam psikolojimin iyi olması gerekiyor. Bunu anladığım an koştum.
Tam bu süreçte de zaten tedavi görüyordum. İşte ufak bir ilaç kullanıyordum. Böyle çok pozitif enerjimi arttırabilecek, böyle yaşam enerjimi tekrar geri verebilecek tarzda bir ilaç kullanıyordum. Tam böyle her şey güzelleşiyor derken hamile kaldım, öğrendim. O da nasıl oldu, nasıl öğrendim? Hemen artık bu konuya girebilirim. Hani benim kendi travmalarımı bir köşeye bırakırsak <laughs> hamilelikle ilgili videoya geçebilirim. Zaten aşağıya ayıracağım bölüm bölüm. İlgisini çeken o şekilde ilerleyebilsin. Anladım. Yine kuafördeydim. Benim burada sürekli hep aynı şekilde ilerliyor. Yine kuafördeydim ve işte kaşım bıyığımı alan hanımefendi, onunla bir muhabbete girdik. Çünkü Demir'in okulu da hemen kuaförün yanındaydı. İşte çocuğu okula bıraktığımdan açıldı konu. Ve şey dedi, arayı açma. İkinci çocuk yapacaksan hemen yap. Çünkü benimkilerin arasında işte 5 yaş mı 8 yaş mı dedi. Öyle bir şey var. İkisiyle birlikte bir şey yapamıyorum dedi. O oraya gitmek istemiyor, o onu yapmak istemiyor, o onu sevmiyor, bu bunu sevmiyor. O yüzden de çocuklarımın ikisiyle birden vakit geçiremiyorum. Ayrı ayrı zaman ayırmak zorunda kalıyorum gibi bir şey söylemişti. O yüzden hazır bu da işte büyümüşken, 3 yaşındayken hemen yap. Allah Allah dedim. Bu arada ben o kuaföre gitmeden önce de kahve almıştım yanıma. Kahve içiyordum bir yandan. En sevdiğim kahve midemi bulandırıyor. Çok enteresan. Herhalde diyorum şekerli geldi sabah sabah ondan diye düşünüyordum. İşte neyse saçım bakımını falan filan yaptırdım. Emir aradı o sırada. Dedi ki gelirken bana eczaneden işte ilaç alır mısın? Mide ilacı kullanıyor. Bitmiş. Ondan alır mısın? Tamam dedim ki alırım. Eczaneye gitmişken bir de test alayım dedim. Hatta 2 tane aldım. Bir tanesi de evde yedek dursun hani takip edelim falan diye öyle bir şey olursa. Gittim. Aldım testi, işte yaptım falan ama beklemiyorum yani, aldım böyle kenara attım. Beklemiyorum yani pozitif çıkmasını derken bir baktım iki çift çizgi görünce hemen Emir'e koştum. Tabii böyle duygusal bir böyle bir şey yaşadık, an yaşadık böyle komikti. Hatta o anı video çektim galiba ama bulamıyorum o videoyu. Emir böyle yani bir gülme krizine girdik, şey yaptık. Ondan sonra hemen doktora gittik tabii ki. Keseyi gördük. Hatta kalp atışını da bir iki gün sonra falan gördük. Hemen duyduk. Böyle yani plansız ve hatta o dönem taşınıyorduk. Biliyorsunuz ev bakıyorduk sürekli ve hemen ilk evi tutalım dedik ve daha önce baktığımız bu eve tekrar bakıp karar verdik. Bu evi tuttuk. Çünkü gerçekten artık hani dedik ki bir yere sokalım kendimizi, bir bebek daha geliyor, böyle koşturmayalım diye hemen bu evi de tutmuş olduk. İki hamilelik arasındaki farklara gelirsek de inanın şu an çok daha rahat geçiyor. Ufak mide bulantılarım oldu. Ama hani çok ufaktı yani böyle kusturacak seviyede değil. Hamile gibi hiç hissetmedim. Ne bir koku hassasiyeti, normal Demir'de ben inanılmaz koku hassasiyeti yaşamıştım. 3 metre ötedeki, 5 metre ötedeki kokuları falan alıyordum yani böyle. Çok net bir şekilde koku hassasiyetim vardı ve hatta doğumdan sonra da o bir süre kaldı. Et falan yiyemiyordum, böyle kan kokusu alıyordum, bir şey alıyordum falan filan. Böyle tuhaf bir şeydi. Yani çok iğrençti. Hatta ilk 3 ay yemek yapamıyordum Demir'deyken. Kokudan dolayı. Bunda hiç koku hassasiyeti, hiçbir hamilelik belirtim dahi olmadı. Demir de rahat geçmişti. Bu da rahat geçiyor. Yani hamilelik rahat bir şey bence. Sadece biraz fazla yoruluyorum. Onun dışında hiçbir fark yok diyebilirim. 72 kiloyla hamile kaldım. Ben Demir doğurduğumda da 74 kiloydum galiba. 72 kiloyla hamile kaldım. Onun da sebebi şu, biliyorsunuz diyet yaptım. Bir ay, bir buçuk ay, 2 ay kadar. Ne kadar sürdü bilmiyorum ama 9-10 kilo falan verdim. Sonra diyeti bırakınca birden fazlasıyla geri aldım ve tam geri aldığım noktada hamile kaldım. Hamileliğimden bu yana da sadece 5 kilo aldım bu arada. Çok kilo alırım diye düşünmüştüm ama almadım. Tatildeyken bir tatil dönüşü bir 80 kiloydum. Döndükten bir hafta sonrasında da 77'ye düştüm. Yani 3 kilo vermişim. Büyük ihtimal tatilde fazladan yediğim için <laughs> onlar geri gitti. Çok iştahım yok. İştah konusunda sıkıntılıyım. İştahım hiç yok. Hiçbir şey yemek istemiyorum. Yapmak da istemiyorum. Hazıra oturuyorum genelde. Ama zorlayıp kendimi yemek yedirmeye çalışıyorum. <laughs> Cinsiyeti Emir'e nasıl söylediğim videonun sonuna koyacağım. Böyle bir Reels çekmiştim Instagram'da. Cinsiyet kız. Kızımız oluyor. İstiyorduk. Yani Emir daha çok istiyordu. Niye? Çünkü Demir bana çok düşkün olduğu için Emir de kendisine düşkün bir çocuk <laughs> istiyordu ve kız çocukları babaya düşkün olduğundan dolayı hep bir kız çocuğu istiyordu. O yüzden de çok mutluyuz. Bir kız bir erkek, bu defteri kapatacağız. <laughs> Çocuk bir daha <laughs> düşünmüyoruz. Gerçekten ama dünya çok çok güzel bir yer olur. Böyle hani çok mutlu çocuklar yetişir. O zaman yaparız bir iki tane daha belki ama şu an kız yani. Cinsiyet hani çok bizim için evet çok önemli değil. Yani bir oğlumuz var. Evet, bir kız daha istiyorduk tabii ki. Mutluyuz <laughs> o açıdan. Bir kızımız olacağı için mutluyuz. Henüz hiçbir şey hazır değil bu arada. Yani 29 haftalığız. Sadece işte kuzenim Almanya'dan birkaç hediye bir şey getirdi, kıyafet. Ben 2 tane tulum aldım sadece. Kayınvalidem bir iki bir şey almış. Böyle çorap morap zıbın. Teyzem bir tane halı yaptı odasına, çok güzel. İşte sepet yapıyor şu an, örgü sepet. Bir arkadaşım onun altına ayak yapıyor falan böyle. Çok güzel. Onları hatta satacaklar inşallah. Paylaşacağım sizinle de. Odasını hiç daha hazır değil. Sadece Demir'in odasındaki alt açma ünitesini onun odasına koyduk şimdilik. Boyası yapılacak işte. Beşik alınacak. Bu hafta alışveriş yapacağız. Daha 29. haftadayız bu arada. Hiçbir şey gerçekten yapmadık. İşte benim yapmam, almam gereken şeyler falan var. Kendim için, bebek için falan. Demir'in tepkisi. Demir'e nasıl söyledik? Demir'e biraz geç söyledik. Yani 3 aylıktan sonra falan söyledik. Ama 3 aya kadar da bir kardeşin olsun ister misin diye böyle konuşuyorduk. Demir inanılmaz derecede abi moduna girmiş bir çocuk. Şu anda Demir illaki kıskançlık olacaktır bu arada doğduktan sonra ama şu an işte bana şey diyor, anne kola içme kardeşimin ağzı yanar.
Anne acı yeme, kardeşimin ağzı yanar. Anne işte jelibon uzatıyor bana, kardeşim de yesin. İşte oyuncak alıyoruz, bunu da kardeşime alalım mı? Ya inanılmaz derecede bir kardeş sevgisi var <laughs> çocukta, hiç anlamış değiliz. Ama galiba herhalde hep karnında kalacağını zannediyor da olabilir. Ne düşündüğünü hiç bilmiyoruz. Hatta ona birkaç böyle kitap okuduk bununla ilgili, işte anlattık falan filan. Sen de benim karnımdaydın, fotoğraflarımı gösterdim ona. İşte böyle doktor seni kesti aldı içimden filan böyle. Kardeşin de öyle olacak falan gibi anlatıyorum. Bilmiyorum doğru bir şey mi yapıyorum bilmiyorum ama ona böyle anlayabileceği şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ama şu an için gerçekten mükemmel bir abi olacak gibi düşünüyorum. Zira işte adını soruyorlar. İşte adın ne senin diye. Abi diyor direkt. Ya da Demir abi diyor. Direkt abi moduna girdi. Ama işte geçen oyuncaklarını ayıklarken bunu kardeşine saklayalım mı dediğimde hayır o benim diye kıyameti de kopardı. O yüzden doğduğunda nasıl olur, neler olur hiç bilmiyorum. Onu okula kaydettirdik. 6 Eylül'de okulların açılması beraber okula gidecek paşamız. Bu süreçte de ben evde kalan günlerimi uyuyarak, dinlenerek, <laughs> hiçbir şey yapmayarak geçirmeyi düşünüyorum. Öyle yani. Demir'in şimdilik tepkisi güzel. Ama işte dediğim gibi doğduktan sonra olmuyor. Bununla ilgili bu arada Demir'in çocuk psikiyatristiyle de görüşeceğiz. Okulda da zaten bu konuda destek verecekler. Ama ben bir daha önce gittiğimiz, uyku sorunu için gittiğimiz psikiyatriste tekrar gideceğim. Hatta doktorumuzla da görüşürüm. Bir okula başlayacağı için önceden ne vitamini kullanması gerekiyor bilmiyorum çünkü hastalık taşıyabilir. Burada aşımı da oldum. Hamile olduğum için aslında olmak istemiyordum aşıyı. Şu açıdan olmak istemiyorum. Şimdiye kadar hiç virüs kapmadığım için vücuduma da virüs sokmak istemediğimden aşı olmak istemiyordum. Ama hamilelikte normal bir insana göre daha fazla riskli olduğu için Covid, daha fazla yatış var, daha fazla ölüm var, daha fazla erken doğum, işte ne bileyim bebek ölümü vesaire var. Çok daha riskli şu anda hamileler için. Ya evden çıkmayıp hiç kimseye görüşmeyecektim ya da aşımı olacaktım. Aşımı olmayı tercih ettim. Ben Sinovac oldum. Belki 3. dozu BioNTech olabilirim, bilmiyorum. Sinovac olmamın sebebi de işte hamileyim zaten. Fazla yan etki yaşamak istemediğim için Sinovac oldum. Öyle yani. Aşımı da oldum, onu da söyleyeyim. Çünkü ben de mesela merak ettim hamileler aşı oldu mu, hangi aşı oldu diye çok merak edip araştırdığım için. Bu arada 3 farklı doktor da aşı olmam gerektiğini söyledi. Bir tanesi Bodrum'dayken muayeneye gitmiştim. Bir tanesi kendi doktorumla zaten ikisinde olabilirsin, sıkıntı yok demişti.
Bir de perinatolog söylemişti aşı olabilirsin diye. Ekim 25 gibi due date gözüküyor ama muhtemelen daha erken alabiliriz. Riske atmamak açısından. Bakacağız. Sezaryen olacak yine bu arada. Sezaryen normal doğum. Ben önceki hamileliğimde biliyorsunuz hamilelik hikayemden, doğum hikayemden. Normal doğum çok istemiştim. Ama sezaryen de büyük rahatlık yani. O yüzden sezaryen olacağım. Nasıl doğurduğunuzun hiçbir önemi yok bence. Her türlü annesin zaten <laughs> yani. O yüzden onu hani çok dert etmiyorum. İnşallah <laughs> erken doğmaz. Şu an için bir risk gözükmüyor. Her şey yolunda gözüküyor. Zaten bir dahaki randevumda 2 hafta sonra NST'ye de gireceğim. Artık ağırlaştığım son dönemlerdeyiz. Bakalım. Bu hafta odasını modasını her şeyini halledersek, çantasını mantasını hazırlarsam artık tamam yani. <laughs> Benim için şey değil. Yani erken doğum bir kere yaşadığım için yine birazcık daha önceden hazırlanmak istiyorum. Önümüzdeki hafta her şeyi hazırlamış olurum diye düşünüyorum. Öyle yani, başka bilmiyorum hamilelikle ilgili nasıl bir şey söylenir bilmiyorum işte. Rahat geçiyor, güzel geçiyor. Umarım herkesin de öyle olur. Umarım isteyen herkes çocuk sahibi olur. Bundan sonra bu arada benim çektiğim videolar var. Kışlık hazırlıkları, buzluk hazırlıkları gibi birkaç böyle buzluğa bir şeyler attım. Onları hep çektim. Demin odasında birkaç düzen şey yapıyorum şu anda. Hala yaptığım için bitmedi. Onun odasını çekiyorum. Zaten kızın odasını, yaptığımız alışverişleri vesaire hepsini çekeceğim. Merak etmeyin yani, çekiyorum video, sadece yüklemeye şeyim olmuyor. <laughs> Bitiremiyorum da videoları çünkü daha kışlık hazırlıklarım bitmedi. Parça parça koymak istemiyorum. Tek bir video halinde koymak istiyorum. Bir yandan çektiğim vloglar da var. Bayağı bir birikmiş durumda yine. Ama biliyorsunuz ülke yangın yeriyken zaten video atamazdım diye o dönemde çekebildiğim kadar çektim. Ama yüklemedim henüz. Bakacağız artık bu videodan sonra yine bunlar bir düzene girer diye düşünüyorum. Çünkü ben de biraz rutine bağlamam gerekiyor. Çünkü hani bütün günüm uyuyarak geçiyor. Yani günün yarısında uyuyorum zaten. <laughs> Uyanınca da böyle halsiz, bitkin, enerjisiz, depresif olduğum için çok bir şey yapamıyorum. Yapamadığım için de çekemiyorum. Ama bayağı böyle buzluk dolduruyoruz şimdi. İşte börek, çörek bir şeyler daha yapıp atacağız. Bu hafta içi mesela mantı yapacağız çayla beraber, Seda'yla beraber çok güzel mantı yapıyor. Onunla beraber mantı yapıp buzluğa atacağız. İşte böyle içli köfte yapıp atacağım. Hazır yemekler falan da böyle yapıp atacağım. İşte ne bileyim biber, soğan, domates doğrayıp da atacağım. Hani bir sürü hazırlık yapacağım ki doğumdan sonra da biraz rahat olsun. Hem de bazı sebzeleri, yaz sebzelerini, meyvelerini de kışa saklamak için buzluğa atacağım. Öyle bir durum olacak.
Bir de bir mutfak temizliği yapacağız. Derin, büyük, hani her şeyi indirip kaldırıp. Çünkü taşınalı Demir bağırıyor anne diye. Taşınalı 6 aydan fazla oldu. Artık büyük bir temizlik gerekiyor. Güzel güzel videolar gelecek yani. Onunla ilgili şüpheniz olmasın. Kafamdaki şeyleri de zaten yapabilirsem ne ala. Bakalım. Bakalım yani. Takipte kalın o yüzden. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Videonun altında yorumlarda buluşuruz. 3000 olduk bu arada. Yani 2 kişi kaldı. <laughs> 2 abonemiz kaldı 3000 olmamıza. 3000 ile ilgili bir hediye, bir şey, bir fikrinde düşünüyorum hala. Herhalde bir sonraki videolarımda, vloglarımdan birisinde açıklarız, yaparız bir çekiliş, bir şey. Artık bakalım. O zaman izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.